Oyuncu Dilan Çiçek Deniz'in son dönemde yüzüne yaptırdığı estetik operasyonlar gündemde. Geçtiğimiz ay katıldığı lansmanda yeni yüzüyle kameralar karşısına çıkan Dilan Çiçek Deniz'in yeni görüntüsü herkesi şaşırtmıştı. Dilan Çiçek Deniz'in badem göz operasyonu nedeniyle bir mücevher firmasıyla yaptığı reklam anlaşmasının iptal olduğu iddiası gündeme oturdu. İddiaya göre firma doğallığını kaybettiği gerekçesiyle Dilan Çiçek Deniz'le olan anlaşmasını iptal etti. Dilan Çiçek Deniz'in menajerlik şirketi ise ortaya atılan sözleşmesi iptal edildi haberlerine yazılı bir açıklamayla yalanlama getirdi. Dilan Çiçek Deniz hakkında bugün çıkan haber asılsızdır. Haberde bahsi geçen markayla bir anlaşma ve iptal söz konusu değildir. Dilan Çiçek Deniz'in devam eden marka anlaşmaları vardır ve haftaya yeni film için sete çıkacaktır. Oyuncu Uras Kaygılaroğlu Harbiye konserinde Kenan Doğulu'ya böyle eşlik etti. Güzel oyuncu Yusra Geyik yaptığı estetik paylaşımla sosyal medyada ilgi gördü.
For the money, for the love, for the beauty. These are the things that dreams are made of. For my body, for my soul.
Alişan oğlu Burak ve kızı Eliz'le bu esprili paylaşımı yaptı. Şarkıcı Zeynep Bastık'ın sosyal medyadan paylaştığı bikinili pozlar çok konuşuldu. Bastık'ın tuvaletten paylaşım yapmasına sosyal medyada yorum yağdı.